Ha Aykut, e, merhaba.
Merhaba.
Ya bu saatte aradım, kusura bakma.
Estağfurullah.
E, şey soracağım, e, biz bu paylaşımlarla ilgili bir tedbir aldıramıyor muyuz?
Hayır, maalesef yapamayız.
Anladım.
Dava devam ediyor.
Anladım, tamam. Yok sen ne diyorsan o, tamam. E, peki şey, e, bu dava meselesiyle ilgili bir gelişme yok yani.
Şu anda yok maalesef.
Çünkü biraz can sıkmaya başladı artık.
Yakın zamanda delil yetersizliğinden düşecek bu dava.
Tamam.
Göreceksin.
Tamam peki.
Bizim sakin kalmamız çok önemli. Ben bir gelişme olursa sana haber vereceğim.
Sağ ol, görüşürüz. Tamam.
Hmm, hırsızlık ve hırsızlar. Galiba en çok bunlardan korkuyorum. Ama hangisinden daha çok korkuyorum diye sorarsan... Galiba evet, hırsızdan. Düşünsene, bir anda evde biri çıkıyor karşına. Korkunç. Ama şey de kötü tabii. Eve bir gelmişsin, her yer dağılmış, altı üstüne dönmüş filan. O da acayip. Hmm.
Biraz e, kararsızız sanırım. Ha?
Hayır demek için fazlaca kendimi ele verdim değil mi?
Biraz.
E, neyse yani herkesin utanılacak sırları vardır.
Bak bu çok iyi geldi. Şimdi e, bu destek cümlelerini bir itirafla taçlandırmanı bekliyorum.
Ha, e, kendimi açık etmeyi seven biri değilim sanırım.
Ee, sana bir şey söyleyeyim. Gizem bana hiç çekici gelen bir şey değil.
Ha.
Hı.
Tamam. Anladım. Ee, o zaman... Harika bir sır. <clears throat> Peki. Kapıda kalmaktan korkan biriyim. <laughs> Yani e, dışarıda kalmak, işte eve girememek. <laughs> Bu yüzden e, hala bir yedek anahtarı e, bahçemde duran küçük bir salyangoz <laughs> figürünün altına saklıyorum.
Salyangoz?
<laughs> Evet. E, karım almıştı. E, benim için biraz e, sevimsiz bir şey ama... Ama evet bahçemde bir salyangoz var.
Alo. Benim de işim şimdi bitti. Neyse. Ben gelip bütün evi havalandıracağım. Tamam. Senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Ben gelirken her şeyi alacağım. Hiç merak etme sen hayatım. Tamam, onu da alırım. Hangisinden istiyorsun? Tamam, ben çıkıyorum şimdi. Alacağım, alacağım merak etme.
Baba anladın değil mi? Ayakkabılarım da yatağın altındaki kutuda. Ama hemen baba ya, çabuk olman lazım.
Tamam Doruk, gidiyorum işte. Aa. Artık akşamdan hazırlamayı öğren şu spor çantanı. Senin yüzünden yemek yemeden ameliyata gireceğim.
Tamam baba haklısın, unuttum işte. Şu an derse gidiyorum, sen anladın değil mi yerini?
Anladım oğlum, anladım.
Tamam süpersin baba, çok sağ ol.
İşine gelince süpersin baba, çok sağ ol.
Güner Hanım. Güner Hanım. Efendim Doruk. Tamam oğlum geldim. Bazen gerçekten bu sorumsuzluğun beni deli ediyor ha. Yok burada böyle bir kutu. Aşağıda mı? Ha, yatağın altında. E, beş tane kutu var oğlum burada. Hangisi?
Hocam randevusuz bir hasta geldi. İçeride sizi bekliyor.
Randevusuz mu?
Çok ısrar edince...
Kusura bakmayın, bugün muayene için yardımcı olamayacağım.
Muayene için gelmedim. Konuşmaya geldim.
Ne konuda konuşacaksınız?
Deniz Sungur hakkında. Eski eşim de.
Çıkar mısınız?
Sakin sakin konuşmaya geldim.
Çıkar mısınız? Lütfen. Lütfen.
Bak doktor. Biz yol yordan bilmeyen insanlar değiliz ama sen
Ben haklarımı gayet iyi biliyorum. Siz buraya gelip benimle bu üslupta konuşamazsınız. Burası Dingo'nun ahırı değil. Çıkın dışarı.
yanlış yapıyorsun.
Serpil Beyefendi yolu gösterir misiniz?
Beyefendi, ben size yolu göstereyim. Buyurun.
Gerek yok. Ben biliyorum yolu, kendim çıkarım. Doktor, yanlış yapıyorsun. Dingo'nun ahırıymış. Ben sana göstereceğim ahırı.
Bugün gelmezsin diye düşünmüştüm.
Benimle çalışmaktan rahatsız oluyorsan kendine başka bir anestezi uzmanı bul.
Vakumla. Vakumla.
Çok fazla kan kaybetti.
Nedir durum?
Kan basıncı yüz sekize yetmiş altı.
Akciğer atardamarını göremiyorum. Vakumla.
Yardım edeyim mi hocam?
Gerek yok, defalarca yaptığım şey.
Ama
Ne yaptığımı biliyorum.
Kan basıncı düşüyor. Kan basıncı düşüyor. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum. Evet, duyuyorum. Nereden geliyor bu kan?
hocam galiba atar damarını kestiniz.
Kahretsin, gördüm. Vakumla.
Kan. Basıncı dengelemek için bir ünite kan veriyorum.
Dikiş atmamız gerek hocam. Dikiş atmamız gerek. Göğüs kafesi kanla doldu. Dikiş atalım mı hocam?
Dengelemek için bir ünite daha kan veriyorum.
Hocam dikiş atalım mı?
Susar mısınız? Eğer sakin olursanız hastayı kan kaybından ölmeden kurtarmak istiyorum. Vakumla.
Burada olmamalısın.
Durumu iyi.
Aa, öyle mi? Çok güzel.
Belki fark etmemiş olabilirsin. Ama bu aralar aklın oldukça dolu.
Biliyorum. Suçluluk duygusundandır o.
Şirin, e, konuşabilir miyiz? Vaktin var mı?
Aa, var tabii var. Gel gel. Geç şöyle otur.
Ah, sağ ol.
Nasılsın?
Pek iyi değilim aslına bakarsan. Hakkımda yazılanları görmüşsündür.
Evet. Evet gördüm. Ama beni ilgilendirmiyor.
İlgilendirirse iyi olur çünkü anladığım kadarıyla herkesi ilgilendiriyor şu anda. Yani herkes benim bir kadını yemeğe götürüp zorla birlikte olduğumu düşünüyor. Ben bunu yapmadım demekten... Neyse.
Mehmet Emir bak, bu senin özel yaşamın. Şu anda o kadının sana yönelttiği suçlama sadece bir iddiadan ibaret. Ama yarın öbür gün savcılık senin hakkında bir dava açmaya karar verirse o zaman bu senin özel yaşamın olmaktan çıkar. Ve kusura bakma, ben de seninle bir başhekim olarak konuşmak zorunda kalırım.
Nasıl yani? Dava açılmasını neyi değiştirecek Şirin? Ben suçsuzum. Ha, suçlu bulunmamı bile beklemeyeceksin yani, öyle mi?
Ne oldu? Suçu ispatlanana kadar herkes masumdur, ne oldu? Özür dilerim. Özür dilerim, benim e, burası sinirlerim çok bozuk. Yani böyle kafamı toparlayamıyorum. E, üstüne bir de ameliyatta olanlar, odama gelen adam falan, herkesin gözü benim üstümdeymiş gibi hissediyorum. Yani his de değil bu. Koridorda yürürken kulağımda sürekli bir fısıltı var. Kendi kendime düşünüyorum. Ben insanların gözünde böyle bir canavar gibi mi görünüyorum? Haykırmak istiyorum. Herkesin yüzüne haykırmak istiyorum. Gerçeği ama yapamam. Çünkü eğer yaparsam onların hayal ettiği bir canavar gibi görünürüm. Diyorum ya yani. Of, kafamı toparlayamıyorum ben. Verimli çalışamıyorum. Biraz izin alıp benim bundan uzaklaşmam gerekiyor. Zaten bu koşullarda burada çalışmam da doğru değil şu anda.
Tamam. Tamam peki, peki.
Kardeş de burada çalışıyor biliyorsun.
Evet, evet. O zaman e, ben yerine birini ayarlayayım. Sen de git dilediğin kadar izin yap.
Sağ ol.
Rica ederim.
Biz seninle kaç yıldır çalışıyoruz? Dört.
Beş. Tam beş yıl oldu.
Peki söylesene, benim böyle bir şey gerçekten yaptığıma inanıyor musun? Hiçbir şey söyleme.